Eğer şu sıralar evinize üst düzey bir sinema sistemi kurmak için kaliteli bir dört K projeksiyon arıyorsanız doğru yere geldiniz. Bugün birlikte çok özel bir ürün inceleyeceğiz. Bu E H L S on iki bin B model ismine sahip devasa makine Epson'dan geliyor ve Türkiye'de ilk kez bizlerle dört K çözünürlüğe sahip ve lazer projeksiyonuyla standartların üzerinde şahane bir görüntü üretiyor. Tamamen ev sineması için özel üretilmiş bir cihaz. Elbette ben gündelik kullanacağım, işte televizyon programlarını da izleyeceğim, dizileri, filmleri de orada izleyeceğim derseniz pek tabii ki sizi geri çevirmiyor. Fakat bence en güzeli bu cihazı film gecelerine özel tutmak olacak. Çünkü böylece özel gecelere ahenk katacak, tadı damakta bırakacak diye düşünüyorum. Tabii yine tercih sizin. Şimdi bakalım bu tamamen ev sinemasına özel hazırlanan devasa makine bizlere neler sunuyor. Evet, hemen şöyle bir yakından bakalım. Epson E H L S on iki bin B ilk bakışta ev sineması alanında bir amiral gemisi olduğunu hissettiriyor. Çünkü sehpanın üzerine yerleştirilen basit projektörlerden biri değil, e, tamamıyla üst düzey bir ev sineması için özel olarak üretilmiş bir cihaz. Zaten boyutuyla olduğu gibi dokunduğunuzda malzemesinden ne kadar sağlam ve kaliteli olduğunu anlıyorsunuz. Üstelik boyutuna rağmen gayet zarif görünen bir tasarıma sahip. Projektörü oda büyüklüğü fark etmeksizin her yerde kullanmanız mümkün. iki nokta bir x optik yakınlaştırma özelliği detaylardan ödün vermeden görüntüyü duvardaki mevcut alana yansıtabiliyor. Ben cihazı duvardan yaklaşık üç dört metre kadar uzağa konumlandırdım ve bu mesafeden görüntü gayet güzel görünüyordu. Projektörü yerleştirdikten sonra görüntünün konumunu ayarlamak çok kolay. Oldukça geniş bir dikey ve yatay konumlandırma aralığı sunduğundan dolayı hareket ettirmenize de hiç gerek kalmıyor. Basit dokunuşlarla istediğiniz görüntüyü elde edebiliyorsunuz. Bu arada cihazın kutusundan projektörün kendisi dışında uzaktan kontrol etmek için yine projeksiyonu yakışır büyüklükte bir uzaktan kumanda da yer alıyor ve arkadaki bağlantı noktalarını korumaya yarayan bir aparat da çıkıyor. Arkasında bu arada iki adet güçlü H D M I noktası mevcut durumda. Her ikisi de dört K'da yüz yirmi hertz görüntü sağlayabili-, sağlayabiliyor. Yüksek bant genişliği sunuyor. Yani projektörü Xbox Series X veya işte PlayStation beş ile etkin şekilde kullanmak, kullanmak mümkün ki zaten ben de oyun seanslarını bu cihazı test ederken PlayStation beş ile, e, kullandım. Şimdi özellikle biraz daha derinlemesine girelim ve deneyim noktasından bahset, bahsedelim. Epson E H L S on iki bin B modeli e, başta da söylediğim gibi dört K çözünürlüğünde görüntüye sahip ve elli inç ila üç yüz inç arası görüntü e, alabiliyorsunuz bu cihazdan. Ayrıca e, böyle bir cihazdan bekleyebileceğiniz şekilde yüksek kaliteli sinema deneyimi için kapsamlı bir görüntü teknolojisi desteğine de sahip. H D R on, H D R on Plus ve H L G'yi on bit H D R renk ile işleyebiliyor. Önceden ayarlanmış renk modlarının yanı sıra bunları tercih ettiğiniz şekilde ayarlayabileceğiniz seçeneklere de sahip durumda. Ayrıca daha iyi bir ses deneyimi için H D M I üzerinden Dolby ve D T S ses sinyalleri de gönderebiliyor. Evet, bu projeksiyon cihazı lazer projeksiyonlardan biri. Görüntü kalitesi açısından neredeyse sinemadaki beyaz perdeden hiçbir fark olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Karanlıkta sunduğu parlaklık seviyesi gerçekten etkileyici. Epson bu parlaklığın iki bin yedi yüz lümen değere sahip olduğunu söylüyor. Bu arada iki bin yedi yüz lümen parlaklık seviyesi sadece beyaz değil, renkli görüntüler için de geçerli durumda. Güçlü lazer ünitesiyle gündüzleri dahi ekrandakiler net ve canlı olarak yansıtılabiliyor. Yani başta da söylediğim gibi gündüzleri de iyi bir izleme deneyimi sunuyor cihaz. Fakat geceleri işin rengi tabii ki biraz daha farklı oluyor. Şimdi projeksiyon cihazlarının parlaklık değeri böylesine yüksek olduğunda genellikle izlediğiniz içerikteki karanlık alanların e, siyahları tam siyah gibi görünmez. E, haliyle ortaya kontrasttan yoksun bir görüntü çıkar. Bu cihazda böyle bir durum tabii ki söz konusu değil. Çünkü dediğim gibi e, tamamıyla ev sineması için tasarlanmış bir ürün. Bu cihazın doğal kontrast oranı beş bine bir seviyesinde ve böylece karanlık sahnelerde siyah alanlardaki ayrıntılar net şekilde fark edilebiliyor. Bu arada bu sonuçların hepsinin, e, hepsini duvara yansıtarak aldığımı da unutmamak lazım. Görüntüyü bir projeksiyon perdesini yansıtırsanız elbette çok çok daha iyi sonuçlar alacaksınız. Bu arada tüm bu gördüğünüz görsel şöleni e, Epson'ın üç L C D teknolojisini sağladığını da belirtmeden geçmeyelim. E, bu cihaz Epson'ın üç L C D projeksiyon sistemini kullanıyor ve R G B sıvı kristal deklanşör içeriyor. E, üç L C D adını üç ayrı L C D panelin kullanılmasından alıyor. Yani kırmızı, yeşil ve mavi renkler için ayrı paneller. E, bu üç panel beyaz ışığın geçişini kontrol ederek bir görüntü oluşturuyor ve her bir panel piksellerin düzenli bir şekilde açılıp kapanmasını sağlıyor. Bu sayede de, e, piksellerin birleşimi daha gerçekçi renkler yaratabiliyor. Bu teknolojilerin arkasında ise günün sonunda evde keyifli bir sinema deneyimi elde edebiliyorsunuz. Peki dev ekranda oyun keyfi yapmak isterseniz sonuç nasıl? Cihazda özel bir oyun modu bulunuyor ancak sıkı bir oyuncuysanız güzel bir çözüm sunuyor. Sinyal I O bölümünün altındaki görüntü işleme menüsündeki ayarı hızlı olarak ayarladığınızda yirmi milisaniyenin altında gecikme süresi elde edebiliyorsunuz. dört K yüz yirmi hertz desteğiyle konsollarda kullanabilmek mümkün. Öte yandan projektörün sahip olduğu dört K Frame Interpolation özelliği ekranda hızlı hareket eden nesnelerin bulanıklığını epey azaltarak yumuşak bir görüntü sağlıyor.
E, projektörün görseli güçlü oyunlarda yaşattığı deneyim son derece keyifli ve eğlenceli. Evde bir projeksiyon cihazı olmasının en güzel yanlarından biri de zaten bu. Arkanıza yaslanıp tam duvarda bizim oynadığımız gibi Rise of the Ronin veya Contra oynayabiliyorsunuz. Bu anlamda biraz yüksek kaçsa da projeksiyon cihazları eşsiz bir deneyim yaşatıyor böylece. Bitirmeden önce e, cihazın kullanım ömründen de bahsetmek istiyorum. Lazer ışık kaynağının ömrü yirmi bin saat olarak belirtilmiş. E, kabaca bir hesap yaparsak bu senede iki bin saatlik kullanımdan on yıllık bir kullanım ömrü e, sunuyor diyebilirim. Yani oldukça uzun bir süre.
Ancak diğer yandan T İ A K verilerine göre Türkiye'de televizyon izlenme süresi günlük ortalama dört buçuk saat olarak belirlenmiş. Buna göre hesapladığımızda ise bu projeksiyon cihazıyla günlük dört buçuk saat üzerinden yılda bin altı yüz elli saat kullanımla totalde on iki yıllık bir kullanım süresine ulaşabileceğinizi söyleyebilirim.
Evet, Epson E H L S on iki bin B sunduğu görüntü kalitesiyle muazzam bir projeksiyon cihazı olmuş gerçekten. Evde özel bir sinema sistemine sahip olmak, özel bir sinema sahibi olmak isteyenlerin fazlasıyla beğeneceğini düşünüyorum. Üstelik dört K yüz yirmi hertz desteğiyle oyun konsollarında da kullanabilmek mümkün. Bunun yanı sıra on yıllık uzunca bir kullanım ömrü vaat etmesi de cabası oluyor. Eğer bu tür özel bir cihaz arıyorsanız kesinlikle en iyi seçeneklerden biri olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.